Merhaba arkadaşlar, videomuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bildiğiniz gibi virüs daha beş altı aylık bir mesele. Daha öncesinde hem cinsleri vardı ama bunun çok daha farklı, çok sinsi bir e, virüs. Sadece beş altı ay içerisinde yüz elli sefer mutasyona uğradı, değişim yaşadı. Onun için de bir önlem alınmıyor. Yani bilim insanları e, şu an çalışıyorlar üzerinde. Bana göre bilim insanlarının e, ön yargılı davranmasıyla en büyük e, hatalarından birisi şu, ola, şu olmuş olabilir. E, virüs bir insana bulaştığında insan bağışıklık kazanıyor ve sonra tekrar e, bulaşmadığını söylediler. Yalnız Avrupa veya bazı ülkelerde birkaç kişiden tekrar virüsün bulaştığını veya Çin'den tekrar virüsün e, ikinci bir şey, şekilde tekrar dünyaya yayılacağı söyleniyor. Bunun üzerine insanlar e, bağışıklık kazanmak için Avrupa gibi, Amerika gibi e, ülkelerde e, diskolarda yakın mesafede bir an önce bulaşsın da artık bu virüsten kurtulalım diye e, diskolara gittiler. E, bu da insanlarda daha çok e, ölüme neden oldu. Çünkü bu virüs hakkında kesin bir bilgi yok. E, sadece maske takın, işte ellerinizi yıkayın, sosyal mesafeyi koruyun gibi e, cümleler kullanılıyor. Yani bu da ancak uzun vadede çözüm. Bizim için kısa vade daha önemli. Yani kısa vadede ne yapabiliriz? Önemli olan budur. Yani e, kısa vadede düşünmek lazım. Bir an önce çözümler bulmamız lazım. Ülkemizin ekonomisini bir an önce dünyadan daha önce düzeltip e, yani bu İkinci Dünya veya Üçüncü Dünya Savaşı gibi bir şey olacak. Yani İkinci Dünya Savaşı'nda ilk kurtulan ülkeler ekonomisini daha çok düzeltti. Bizim de bir an önce e, ekonomimizi düzeltmek için buna bir çareler bulun, bulunma, bulmalıyız. Bunun üzerine çalışmalıyız. Yani e, bu sadece bilim insanlarının değil, eğer fikri olanların da aslında insanlara açıklayıp e, bir an önce ülkemizi bu beladan veya dünyayı bu beladan kurtarmamız lazım. Düşüncelerimiz var. Ancak bir türlü insanlara ulaştıramıyoruz veya e, sen e, insanları hor görüyorlar veya aşağılar gibi davranışlarda bulunuyorlar. Yani benim söylemek istediğim e, ülke olarak her kim olursa olsun ortak bir fikirde birleştirip insanların fikrini almak gerekli. Yani benim düşüncem bu yönde. E, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videomuzun devamı gelecektir. İnşallah e, devletimiz için, milletimiz için bir faydamız olur. Hepinize teşekkür ederim. Hayırlı Ramazanlar.